Hepinize bugün merhaba arkadaşlar. Bugün aman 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 gus aman gus. Şu anda 10 kişiyiz ama adam başlatmıyor oyunu. Star Plus yazıyor herkes. Bobby. Abi kim lan? Bobby kim? Bobby. Sanki bir yerden hatırlıyorum gibi. Aman aman. <clears throat> Hadi ya başlayalım. Ben çıkıyorum. Abi çok sıkıcıymış lan. Miran. Bekle benim koçum. Bekle. Tavuk ayaz. Direkt şuraya yazayım. Selam. Selamun al. Lan direkt mi başlıyoruz? Abi ama katil birisini öldürürse zaten oyun direkt bitecek ki oğlum. Ne saçma bir şey. Üçlü impostor. Ya da ikili impostor. Ben hiç konuşmayacağım ki adamla. Yani ben konuşmak istemiyorum. Selamun aleyküm. Kardeşim bizim sarı şeyimiz yok. Hayır olamaz. Ben bununla hiç impostor olamam. Anneciğim bakın evet. Bakın. Olamadık. 2 saat görev yapacağız. Ama ölürsem oyundan tabii ki de çıkacağım. Hani ne olacağını bilmiyorum. Ananı satayım. Burada bıraktılar beni. Yapma. Ama impostor buralarda kesin. Yani üst tarafı çıktı yoktur kesin. İre. Yellow. Yellow. Bekle. Ben direkt şuradan yazayım İngiliz. Ha tamam. Sarı. Salim kim? Sarı sarı oğlum sarı. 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 Bu İngilizceden anlamıyorum bu gerizekalı. Uygulama. Eston amca.
Yellow yazacağım, yellow. Yellow. Abi bu kaç dakika sürecek? Şu anda kimsin? Ben Red'den şüpheleniyorum. Hem o bir Türk hem de bana kimse vermedi. Ya abi ama 2 saat görevi yapacağız. Çok yani çok sıkıldım. Direkt şuraya gireceğim. Şurada birisi. Allah seni. Kardeşim niye öldürdün beni? Abi beni reportla. Beni reportlayın. Kimse buraya girmeyecek mi? Girmiyorlar. Lan benim geçeyim. Aha. O ben miyim? Ben değilim. Ben değilim. Ben değilim. Sanayım. Arkadaşlar oyun bitmediği için. Abi ben hiç anlamıyorum hiç. Yalnız. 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 Lan ben niye pembeyim? Tek şunu tak. Okay, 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 okay. Art ünlü. Abicim Steven ünlüydü. Aa, ünlüler takımında değildi ki o. <laughs> Bici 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 böyle bak. Çok sinirlerim bozuluyor impostorlardan. Gelmeyin kardeş. Abi elektrik odası çok tehlikeli. Bak. Kapatıyorlar direkt o kapıyı. Elektriği de şımbırt diye öldürüyorlar, kesiyorlar bizim. Burada bir tane görev varmış. Yapalım direkt. Abi sen değilsindir. Cafe'ye git diyor. Abi benim en korktuğum yer kafe. Cafe'dir. Cafe'dir arkadaşlar yer yerine. E burası cafe değil ki. Bizi nereye gönderdi lan bu? Aa, bu kesin player.
Kim? Sen. Kim? Sen. Sen. Şaka. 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 Ben değil. Yen. Değilsin. Zaten. O arkadaşlar. Benim hiç impostor olamadım. Her zaman ağladım kardeşim. Ben impostor olduğunu biliyorum. Kardeşim sağlık gömleğim kaç. Ne? Ben kaçıyorum anne yapmayın. Çok saçma lan bu oyun. Tat. Öldürürüm seni, öldürürüm, ne yapayım? Ben sadece kim? Şöyle yapalım görevlerimizi. Tamam. Bir tane yaptım kere. İlk önce bunu yapalım. Biraz çok geziyorsun sen bak abicim. Sen misin yoksa? Biraz sonra onunla ilgileneceğim. Fırat çok geziyorsun peşimde kardeşim. Ben değilim ya. Bütün görevlerimizi yaptık. Ha, adminde kalmış.
Lan içinde para var. Lan içinde para var. Lan. İçinde para var oğlum. İçinde para var bak. Gerçekten para var. Ha. Hadi bismillah. Abi ya tek sefer oldu bu. Abi ya. Satayım. Yaptım ya. Sonunda yaptım arkadaşlar. Aa, bir de bunun internet şeyi çıkar. Nasıl ya? Çok korkuyorum ya. Görevimi yapamadım. Ve arkadaşlar görevimizi tamamlıyoruz. Ve artık. Lan. Olmadı diyor. Bir daha yapacağım. Olması lazım çünkü. Of. Ve impostor kazanamadım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bay bay.